Radio France International'a göre Fransa Dışişleri Bakanı Le Drian, çarşamba günü yaptığı açıklamada Pekin'in sürekli inkarına rağmen Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygur kadınlarına baskı yapmasının ve Uygurlar başta olmak üzere yerli halkların geniş çaplı gözaltına alınmasının kanıtlanmış bir gerçek olduğunu söyledi. Fransız Senatosu'nda konuşan Le Drian, Çin'in Uygur Türklerine yönelik keyfi tutuklama, kadınlara zorunlu kürtaj, toplama kamplarında sistematik tecavüz, zoraki kaybolmalar, toplu hapsetme, zorla çalıştırma, kültürel kimliğini yok etme, dini inançlarını kısıtlama, camilerin yıkılması ve halkın her yerde gözetlenmesi gibi bir dizi insan hakları ihlallerinin yaşandığına ait güvenilir kanıtların toplandığını belirterek Doğu Türkistan'daki duruma ilişkin adil ve bağımsız bir soruşturma yapılmasını sağlamak için uluslararası bir soruşturma komisyonu kurulması çağrısında bulundu. Sözlerine soruşturma ne kadar erken yapılırsa o kadar iyi diye ekledi. Ayrıca Fransız şirketlerini uyanık olmaya ve Çinli tedarik zincirlerinde Uygurların zorunlu çalıştırılmalarına izin vermemeye ve insani hak özgürlüklerinin kısıtlanmasını önlemeye çağırdı. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Türkiye'ye resmi ziyaret gerçekleştirecek. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Çinli mevkidaşının 25 Mart'ta Türkiye'ye geleceğini duyurdu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin Türkiye'ye geleceğini bildirdi. Bugün gerçekleşen basın toplantısında konuşan Çavuşoğlu, ziyaretin gündeminde ikili ilişkiler var, bölgesel meseleler, Asya'yı, Avrasya'yı ilgilendiren konular var. Covid-19'la mücadele gündemde olan tüm konular ele alınacak diye konuştu. Çinli Bakan Wang Yi 18-19 Mart 2021'de ABD'li temsilcilerle bir araya gelecek. Beyaz Saray Sözcüsü ile Çin'le yapılacak görüşmelerde Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerine yönelik soykırım uygulamalarının konuşulacakları açıklanmıştı. Sözcü Uygur Türklerinin durumunu doğrudan konuşacaklarını belirterek bu durumun Çin yönetimine yönelik baskı araçlarından birisi olacağını dile getirmişti. ABD'de Donald Trump yönetiminin ardından koltuğu devralan Joe Biden da Çinli teknoloji firması Huawei'yi hedef alan karara imza attı. ABD'de Joe Biden yönetimi bu hafta şirketlerin Çinli Huawei'ye satışlarına yönelik lisansları değiştirerek 5G cihazlarda kullanılabilecek ürünleri tedarik etmelerine yönelik yeni kısıtlamalar getirdi. Kaynaklar değişikliklerin Huawei ile önceki lisanslar kapsamında üzerinde anlaşılan sözleşmeleri bozabileceğini söyledi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü de Pekin'de düzenlediği basın toplantısında ABD'nin davranışı sadece Çinli şirketlerin meşru haklarına ve çıkarlarına zarar vermekle kalmıyor, aynı zamanda ABD'ye ve ülkedeki iş ortamına da zarar veriyor, dedi.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Çin'in artan askeri ve ekonomik nüfuzuna karşı oluşturulan ve ABD'nin yanı sıra Japonya, Avustralya ve Hindistan'ın da üyesi olduğu Quad ülkelerinin liderleriyle bir araya geliyor. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada sanal toplantının Başkan Biden'ın Hint-Pasifik bölgesine verdiği önemin göstergesi olduğu belirtildi. Toplantıda koronavirüsle mücadele, ekonomik büyüme ve iklim krizi konusundaki işbirliğinin geliştirilmesi gibi başlıklarında olacağı vurgulandı. Bu arada ABD Başkanı Joe Biden, Avustralya Başbakanı, Hindistan Başbakanı ve Japonya Başbakanı ile arasındaki sanal toplantının bu yıl içerisinde yüz yüze bir toplantıya zemin hazırlamasının beklendiğini belirtti. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye-Mısır ilişkilerinin yeniden tesis edilmesinin ilişkilerde 2013'ten bu yana süren kopukluk nedeniyle zaman aldığını ve her iki tarafın da normalleşme için herhangi bir ön koşul öne sürmediğini belirterek Mısır'la hem istihbarat düzeyinde hem de Dışişleri Bakanları düzeyinde temaslarımız var. Diplomatik düzeyde temaslarımız başladı dedi. Bakan Çavuşoğlu, Suudi Arabistan'la ilişkilerimizin düzelmemesi için sebep yok. Olumlu adım atarlarsa biz de atarız. Aynı şey Birleşik Arap Emirlikleri için de geçerli ifadelerini kullandı.